Amerikan müzikal komedi dizisi True Rap'in ilk sezonunun 4. bölümü, 4 Ağustos 2022'de HBO Max'te prömiyer yapacak. Dizinin son bölümünde tüm partinin ana karakterine yüzsüzce Sean denir. Güneşli Miami'deki lüks Plymouth Hotel'de canlanıyor. Resepsiyonda zengin konuklarla tanışır. Ama ıslak rüyalarında, Sean tamamen farklı bir hizada topukların üzerindedir. Tüm gücüyle müzik alanında kariyer yapmaya çalışan, ancak şimdiye kadar başarı kapısını çalmayan bir rap piliç. Ancak bir telefon görüşmesi her şeyi değiştirir. Shona'nın uzun süredir iletişimini kaybettiği eski bir arkadaşı olan Mia onunla temasa geçer. Beklenmedik bir şekilde video viral hale gelir ve canlı Mia, Sean'a kendi rap grubunu kurmasını önerir. Şimdi böyle farklı kahramanlar, gerçek yıldızların ihtişamını ve zenginliğini hayal ederek müzikal Olympus'a ortak bir yola başlıyor. Serinin devamı, bakınız. 4 Ağustos.